Herkese merhabalar. Eğitimimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuzda Appium'un kurulumundan bahsedeceğiz. Appium Server, Appium Inspector, gerekli Java SDK'larının kurulumlarını, Android Studio ve Intellij IDEA kurulumlarını hep birlikte gerçekleştireceğiz. Çayınızı kahvenizi aldıysanız videomuza başlayabiliriz. Evet, Safari'yi açalım. Herhangi bir tarayıcı kullanabilirsiniz. Tabi size bağlı. Buradan ilk olarak Appium Server'dan başlamak istiyorum. Appium Download dediğiniz zaman aradığınızda Google üzerinde en yukarıda Appium.io resmi internet sitesi çıkıyor. Burası Appium'un resmi internet adresi. Buraya girdiğinizde Appium Desktop Apps karşımıza geliyor. Burada macOS, Windows ve Linux için gerekli indirme dosyalarının olduğu bağlantı mevcut. Bastığınız zaman Appium'un GitHub sayfası karşınıza çıkacak. Hiç endişelenmeyin. Burası Appium'un resmi olarak kullandığı bir GitHub sayfası. Buradan rahatlıkla indirebilirsiniz. Şimdi burada Mac, Windows ve Linux için ayrı ayrı gerekli indirme dosyaları mevcut. Benim bilgisayarım Intel işlemciye sahip olduğu için ben Mac'in direkt DMG olan dosyasını indireceğim. Bunun için eğer ARM mimarisine sahip işlemciniz varsa gerekli indirmeyi buradan yapabilirsiniz. Ben dediğim gibi direkt DMG olan, sade DMG olan dosyayı indireceğim. Bununla birlikte Windows işletim sistemi için dosyalar mevcut. Linux için de mevcut. Bilgisayarınıza uygun dosyayı indirmelisiniz. Şimdi başlattık indirmeyi. Bu burada inerken tabi daha önceden video çekmek amacıyla zaman kaybı yaşamamak için ben gerekli indirmeyi yapmıştım. O yüzden burada inen dosyaya tıklarsanız sizler bu şekilde bir indirme dosyamız karşımıza çıkacak. Burada Appium Server'ı Applications dosyasına sürüklediğiniz zaman gerekli kurulum işlemi başlayacaktır. Şu an Appium Server'ımız kuruluyor. Evet. Gerekli kurulum yapılırken bizler Appium için bir yardımcı uygulamaya bakalım. Appium Inspector yazdığınız zaman download dediğinizde Google üzerinden arattığınızda en yukarıda Appium'un yine GitHub sayfası açılacak, sitesi açılacak. Buraya geldiğinizde burada gerekli yine Mac için dosyalar, Windows için dosyalar ve Linux için gerekli dosyalar mevcut. Bunu kullandığınız işletim sistemine uygun bir şekilde indirmelisiniz. Bastığınız zaman Buraya otomatik olarak inecektir. Ben yine burada durduruyorum. Daha önce indirdiğim için tekrar indirme yapmak istemiyorum. Burada Appium server'ımız kuruldu. Finder'ı açalım. Uygulamalarımıza geldiğimiz zaman Appium server'ımızın yüklendiğini görüyoruz. Burada sağ tık aç derseniz eğer doğrulama yaparak açacaktır. Bunu doğruladıktan sonra tekrar sağ tık aç dediğimizde uygulamayı açmak için bizden yine bir izin isteyecek. Ve bu şekilde uygulamayı açabilmiş olacağız. Tekrar aç dedik. Bekliyoruz. Evet, tamam dediğinizde aç derseniz burada Appium server'ınız açılacaktır. Şu an bekleyelim. Evet, Appium server'ımız açılıyor. Evet, şu an Appium server'ımız karşımıza geldi. Burada gerekli alanlar mevcut. Simple, Advanced ve Preset kısımları mevcut. Bu alanlar tamamen sizin kullanmanıza bağlı olarak anlatılacak alanlar. Bunları bir sonraki videomuzda detaylı olarak bahsedeceğiz bunlardan. Ama bu videomuzda burada önemli olan kısım Edit konfigürasyona geldiğiniz zaman Appium üzerinde burada Android Home ve Java Home path'leri bulunması gerekiyor. Bu path'ler biz daha önceden belirlediğimiz için bilgisayara ben daha önceden yüklediğim için bu path'ler şu an buraya otomatik olarak geldi. Ancak sizlerde buralar muhtemel olarak boş gelecektir. Ve burayı Save and Restart derseniz bilgisayarınızı yeniden başlatmanız gerekecek. Uygulamayı tekrar başlatmanız gerekecek. Ben şu anda bu işlemi yapmak istemiyorum videonun devamı için. Evet, şu an Appium server'ımız kuruldu. Appium server açısından bir problemimiz yok. Appium Inspector'ımızı kuracağız. Appium Inspector'ımız da bizim Appium için, uygulamalarımız için yardımcı bir uygulama. Burada gerekli uygulamanın UI'larını inceleyebileceğimiz bir yardımcı kaynak aslında, yardımcı uygulama. Buradan gerekli XPath'leri, ID'leri ve gerekli tüm tanımlamaları uygulama içerisindeki işlevsel olan yerlerin bilgilerini buradan almış olacağız. Evet, Appium Inspector'a bastığımız zaman sürükle bırak yardımıyla kurulumu başlatırsak, evet, şu an kurulumumuz gerçekleşti. Finder'a geldiğinizde tekrar Appium Inspector'ın burada yüklenmiş olduğunu göreceksiniz. Aç diyerek bekleyelim. Şu an doğrulamayı gerçekleştirdi. Evet, tamam dediğinizde tekrar aç derseniz Size bir uyarı daha gelecek. Buradan aç dediğinizde artık uygulamayı rahatlıkla açabilirsiniz. Şu an Appium Inspector'ımız açılıyor. Evet, gördüğünüz şekilde Appium Inspector'ımız da kuruldu. Burada gerekli host, port ve path mevcut. Bunları detaylı olarak anlatımını gerçekleştireceğiz bir sonraki videomuzda. Burada gerekli capabilities bilgilerini de girerek biz uygulamaya server yardımıyla bağlanmış olacağız. Burada eğer server'ı başlatırsanız 000 bizim için gerçek cihaz adresidir. 127.0.0.1 dediğiniz takdirde burada server'ı başlatarak Appium Inspector'ı bu şekilde başlatabilirsiniz. Eğer server başlatmazsanız Appium Inspector'ı başlatamayacaksınızdır. Bu da ön bir bilgi olsun bizim için. Appium server'ımızı durdurduk. Artık server'ımız yüklendi. Inspector'ımız yüklendi. Artık bizim Java JDK'mızı yükleme vakti. Download dediğimiz zaman evet, Oracle'ın sitesi karşımıza geldi. Buradan 17'yi seçersek 17'yi tercih edebilirsiniz. Burada yine ARM mimarisi için ya da Intel için ya da Windows işletim sistemi ile Linux işletim sistemleri için burada tercihler mevcut. Sizler dilediğiniz, kullandığınız işletim sistemine göre yine seçmelisiniz. Evet, yukarı gelirsek burada ben yine macOS 64 için indirmeyi sağlayacağım. Tabi daha önceden indirdiğim için tekrar indirmek istemiyorum. Yukarıda hazır vaziyette mevcut. Buradan tıkladığımız zaman evet, package'imiz geldi. Dosyayı açtığımız zaman bir yükleme ekranı geliyor. Yükleme ekranında sürdür butonuna basarsanız gerekli yer alanını bize gösteriyor. 309 MB yükle diyoruz. Burada eğer bilgisayarınızın şifre alanı varsa, parolası varsa girmelisiniz ve otomatik olarak yüklenecektir. Hızlı bir şekilde JDK'mızı da yüklemiş olduk. İster tut diyebilirsiniz, ister çöp sepetine taşı diyebilirsiniz. Ben tutmayı tercih ettim. Şimdi bizim için JDK kurulumu gerçekleşti. Biz burada Java Home Path'ini vermemiz gerekiyor. Appium server'ımızda sizler muhtemelen buraya ilk defa yüklüyorsanız ya da daha önceden herhangi bir JDK yüklemediyseniz ya da bir path vermediyseniz muhtemelen buraya gelmeyecektir. O yüzden burayı gösterebilmek adına buradan Finder'dan izlenceler diyerek terminalimi açıyorum.
Evet, terminalim açıldı. Şimdi biz burada gerekli path yolunu tanımlayarak yolumuza devam edeceğiz. Vim yazıyoruz. Bir boşluk bırakarak Options Ü tuşuyla bu işareti yapabilirsiniz. Tekrar slash koyduktan sonra nokta 5 profil diyoruz. Evet, Enter'a bastığımız zaman bizim için XPath'i export edeceğimiz satır geliyor. Burada S'e basarak düzenleme yapabilirsiniz. Export diyoruz. Gerekli yolu export edeceğiz. Burada Java alt home diyoruz. Eşittir diyerek Options 4 ile dolar işareti yapıyoruz ve parantez aç kapa yaptık. Parantez içerisinde küçük harflerle user tekrar slash libexec alt, tekrar slash attık. Java home diyoruz. Evet, burada gerekli ben şu an path'i tanımladım. Bu otomatik olarak bizim path'imize yansıyacak. Şimdi ESC'ye basarak iki nokta üst üste V Q derseniz burada bu nokta önemli. Insert edebilmeniz için gerekli path'i yazdıktan sonra ESC tuşuna basıyorsunuz. Ardından iki nokta üst üste VQ diyerek Enter'a basarsanız artık bunu kaydetmiş olacak bizim için. Şimdi biz bunu kaydolduğunu görebilmek için source yine options 5 profil dersek, evet, bir yine slash attık, nokta 5 profil dedik. Enter'layarak artık biz buradan echo ile Java Home'u dolar işareti Java Home echo dolar işareti Java Home diyerek enter'ladığımız zaman bizim karşımıza gerekli path çıkacak. Bu path'i kopyala yapıştır yardımıyla alabilirsiniz. Ben buradan kopyalayıp Appium server'ıma geldiğim zaman, evet, Java Home'a, evet, gördüğünüz gibi artık ben bu path'i buraya tanımladım. Save'leyebilirim. Save'imi yaptıktan sonra artık Android için gerekli path'i vermemiz gerekiyor. Onun için de Android Studio'yu öncelikle kuralım. Android Android Studio diyoruz. Android Studio dedikten sonra gerekli resmi adres bizim için aşağıda çıkıyor. Buraya girdiğiniz zaman bilgisayarınız için otomatik olarak yüklenmesi gereken önerilen Android Studio sizin karşınıza çıkacaktır. Ama ben video içerisinde gösterebilmek adına Download Options dediğim zaman burada Windows, Mac, Mac ARM için ve Linux için burada gerekli alanlar mevcut. Ben dediğim gibi Intel için olanı indirmek istiyorum. Buradaki sözleşmeyi kabul etmeniz gerekiyor. Sözleşmeyi okudum, kabul ediyorum diyerek download derseniz otomatik olarak bilgisayarınızda inmeye başlayacaktır. Ben yine daha önceden indirdiğim için burada gerekli adres, gerekli dosyayı indireceğim ama muhtemelen silinmiş. Evet, indirelim. Indirirsem, evet, indirme işlemimiz şimdi başladı. Bu alan için şimdi Android Home'umuzu nasıl gösterebileceğimizi yazalım. Buradan tekrar Vim diyoruz ve Options Ü tuşuyla gerekli işareti yapıyoruz. Slash attıktan sonra .5 profil diyoruz. Evet, yine bize gerekli alan geldi. Biz bu alanda en sağa gelerek düzenleme mevcut aktifleştirebiliriz. Burada düzenleme yapmak için bu alana yine export yazıyoruz. Export yazdıktan sonra Android Home'umuzu tanımlayacağız. Bu path'i tanımlayacağız. Burada tekrar eşittir dediğimiz zaman burada biraz daha farklı bir alan mevcut. Burada users tekrar attım slash'ımı. Şimdi burada önemli olan sizin bilgisayarınızın isminizi bilmeniz ve burada gerekli ismi, bilgisayar ismini yazmanız gerekiyor. Ben cihazımın ismi Appcent olduğu için bu alana Appcent yazdım. Sizler de bilgisayarınızın mevcut ismini yazmalısınız. Şimdi buradan tekrar devam ediyorum. Slash library dedikten sonra tekrar slash atıyorum ve Android slash SDK diyorum. Gerekli Android SDK'sının dosya yolunu verdim. Tekrar daha demin söylediğim gibi ESC tuşuna basarak 2 nokta üst üste VK diyorum ve kaydımı yapıyorum. Şimdi bakalım bizim yolumuz kaydolmuş mu? Source diyorum. Options Ü ile gerekli işareti yapıyorum. Slash 5 profil.
diyerek, evet, şu an girdim. Burada echo ile dolar işareti yaptım ve Android Home dedim. Evet, gördüğünüz gibi burada tanımlamış olduğumuz path geldi. Bunu da kopyala, tekrar açarsak Appium serverımızı açtık. Şu an tekrar açılıyor. Evet, edit konfigürasyona geldiğiniz zaman ekran açıldığında buraya Command V ile yapıştırabilirsiniz. Save Restart dediğiniz zaman evet, artık biz path'lerimizi tanımlamış olduk. Artık biz serverımızı başlatabiliriz. Başlattığımız zaman artık serverımız başlamış oluyor. Burada gerekli loglar tutuluyor. Bu logları da siz indirebiliyorsunuz. Gerekli testlerinizi yaptıktan sonra burada her adım için loglar tutulmakta ve bu loglar indirilebilmekte. Serverımızı gösterdik. Android Studio'muzda inmek üzere. Bununla birlikte Intellij IDEA'nın da indirilmesini gösterelim. Daha sonra kurulumunu yaparız. Intellij IDEA için yine download dediğimiz zaman JetBrains'in sitesine girdiğiniz zaman, tıkladığınız zaman en yukarıda çıkıyor. Yine burada da sizin için bilgisayarınız için otomatik olarak size bir öneri sunuyor. Bilgisayarımı mesela benim tanımış ve bunun Intel olduğunu söylüyor ve ona göre indirme dosyasını bana sunmakta. Burada community olanı, free versiyonu kullanacağız. Açık kaynak olanı kullanacağız. O yüzden download dediğiniz zaman indirme otomatik olarak düşecektir. Evet, şu anda indirmemiz başladı. Tabii ben indirmeyi beklemek istemiyorum. Çünkü daha önceden Idle C dosyamız mevcut. Daha önceden indirmiştim. Onun kurulumunu da yapabiliriz. Evet, durduruyorum. Android Studio başlayana kadar, bitene kadar Intellij IDEA'yı yükleyebiliriz. Tıkladık. İndirilen dosyayı siz de tıklayarak açabilirsiniz. Şu an dosyamız açılıyor. Evet. Şu an ekranımız geldi. Sürükle bırak yardımıyla kurulumu gerçekleştirebiliriz. Evet, dosyalar şu an uygulamaya kopyalanıyor. Gerekli kurulumumuz gerçekleşti. Intellij IDEA'da bu şekilde kolay ve basit indirmeye sahip. Android Studio'muzda indirildi. Bunu da indirmeye başlarsak, kurmaya başlarsak.
Bizim için Android Studio tamamen emülatör için gerekli. Emülatör yardımı için gerekli. Herhangi bir proje dosyası oluşturmayacağız. Tamamen Device Manager yardımıyla emülatörü kullanacağız. Bu emülatör yardımıyla testlerimizi yapacağız. Sizler isterseniz gerçek cihaz kullanabilirsiniz. İsterseniz Android Studio kurarak emülatör yardımıyla da gerçekleştirebilirsiniz testlerinizi. Şimdi kurulumumuz gerçekleşti. Finder'ı açarsak uygulamalar kısmında Android Studio ve Intellij IDEA'yı burada görüyoruz. Android Studio'daki emülatör kurulumunu da gösterelim. Uygulama ilk başta açıldığı için bu şekilde doğrulama istiyor tabi. Bu doğrulama gerçekleştirdikten sonra evet, aç butonuna basarsak burada uygulamamızı açacaktır. Bekleyelim. Evet, uygulamamız şu anda açılıyor. Uygulamamız açıldı. Herhangi bir proje oluşturmayacağız burada. More Actions kısmından Virtual Device Manager ile gerekli biz device kurulumunu yapacağız. Cihaz kurulumunu yapacağız. Burada önemli olan ne yüksek bir API seçmeniz ne de düşük bir API seçmeniz. Buradan herhangi bir cihaz seçebilirsiniz. Dilediğiniz cihazı seçebilirsiniz. Ben genellikle Pixel 4 XL kullanıyorum. Next dediğim zaman evet, burada gerekli API levelleri mevcut. Dediğim gibi ne yüksek seçmelisiniz ne de çok düşük seçmelisiniz. Yani orta aralıklarda gerekli API'leri seçebilirsiniz. Ben genellikle API 29 kullanıyorum. Android 10 kullanıyorum. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım şu ana kadar. Gayet sağlıklı çalıştığını görüyorum testlerimde. O yüzden Q ile kendim devam edeceğim. Ama dediğim gibi tamamen size kalmış bir durum. Burada gerekli cihaz ayarlarını yapabilirsiniz. Gerekli size göre ayarları seçebilirsiniz. Ben default ayarlarda kullanıyorum cihazımı. Burada finish dediğiniz zaman evet, şu an device'ımız yüklendi. Bunu açarak, gerekli başlatarak emülatörün kurulumunu da gerçekleştirmiş olalım. Şu an açılıyor cihazımız. Evet. Şu an emülatörümüz geldi. Emülatör ekranımız geldi. Buradan başlatırsak uygulamamızı, emülatörümüzü. Evet.
Emülatörümüz şu anda açıldı. Bu ekranları, Android Studio ekranını kapatabiliriz. Artık emülatörümüzle kullanarak biz testlerimizi gerçekleştirebilir hale getirebiliriz. Tabi gerekli emülatör bilgilerinin de alınmasını bir sonraki videomuzda proje başlangıcında görmüş olacağız. Gerekli activity yollarını ve gerekli yolları vererek biz capabilities değerlerini vererek biz bu emülatöre ulaşmış, bağlanmış olacağız. Evet, şu anda emülatörümüz açıldı. Herhangi bir problem yok. Şu anda kullanabilir vaziyette emülatörümüz. Evet. Emülatörünüzün kurulduğundan emin olduysanız artık kapatabilirsiniz ve Intellij IDEA kurulumuna geçebiliriz. Burada Intellij IDEA'ya bastığınız zaman gerekli yükleme dosyası gelecektir. Gerçi biz bunu zaten yüklemiştik. Videonun heyecanıyla unutabiliyoruz. Evet, Finder'da şu an Intellij IDEA yüklenmiş bir durumda. Bunu doğrulayarak açalım. Evet, burada aç derseniz uygulamayı artık tekrar sormadan her seferinde açacaktır. Burada gelen sözleşmeyi kabul ederseniz burası tamamen size kalmış. Datalarınızı paylaşmak istiyorsanız ya da istemiyorsanız istediğiniz gibi cevaplayabilirsiniz. Evet, şu an Intellij IDEA bizim için açıldı. Biz burada Java kodlarımızı yazarak artık testlerimizi başlayabilir, testlerimizi yazabilir hale geldik. Şu ana kadar neler kurduk? Onlardan bahsedeceğiz. Projenin açılmasından da bir sonraki videomuzda proje kurulumunda bahsetmiş olacağız. Bugünlük sadece kurulumları görmüş olalım. Bugün neler yaptık? Appium server'ımızı kurduk. Appium server'ımızı kurarak gerekli bağlantılarımızı sağlamış olacağız. Ve bununla birlikte yardımcı olarak Appium Inspector'ı indirdik. Burada da uygulama içerisindeki UI'ların bilgilerine ulaşarak test üzerindeki gerekli bilgileri almış olacağız ve testte daha rahat davranabileceğiz. Gerekli ID, XPath veya bilgileri görerek buna göre testlerimizi yönlendirebileceğiz. Android Studio kurulumunu gerçekleştirdik. Android Studio'da da emülatör kurulumu yaptık. Emülatörle birlikte emülatör kullanarak uygulamaların testini yapabilmiş olacağız. Daha sonra Intellij IDEA kurduk. Burada da Java kodlarımızı yazacağız. Java kodlarımızla gerekli Testlerimizi koşmuş olacağız. Dediğim gibi Appium Server'da bu anlatmış olduğum path'ler önemli. Android SDK path'i ve Java JDK path'leri önemli. Videoyu hani yapamadıysanız yorumlarda da bahsedebilirsiniz. Sizlere cevap vermeye çalışacağım. Bununla birlikte tekrar tekrar terminal üzerinden gerekli path'leri verebilirsiniz. Eğer Echo veya Vim mevcut değil ise Vim üzerinden install ederek terminale ekleyebilirsiniz. Gerekli indirmeleri, kurulumları yaparak daha sonra Vim ve Vim Echo Source gibi komutları tanıtabilirsiniz diyelim. Bugünlük videomuz bu kadar. Appium nedir? Hangi alanlarda kullanılır? Hangi amaçla kullanılır? Bunlardan bahsettik. Bu hafta ise Appium üzerinde mobil test otomasyonu yapabilmek adına gerekli uygulamaların kurulumlarından bahsettik. Artık yavaş yavaş işin mutfağına girmeye başlayacağız. Kodlarımızı yazmaya başlayacağız. Artık testlerimizi koşmaya başlayacağız. Bundan önce de tabii projemizin oluşturulmasını ve Appium Server üzerindeki gerekli bağlantıların kurulmasını, Appium Inspector ile gerekli bağlantıların kurulmasını sağlayacağız ve projemizi oluşturarak emülatöre bağlayarak Appium ile bir bağlantı kurmuş olacağız ve tüm bu bağlantıları görerek artık yavaş yavaş projelerimize başlayacağız. Uzun soluklu bir süreç olacağını düşünüyorum. Kolaydan artık, yani basitten biraz daha komplike uygulamalara gideceğimizi düşünüyorum. İlk uygulamamız şirketimizin AppTurner ile gerçekleştirmiş olduğu Apponte uygulaması olacak. Sizler de Apponte uygulamasını açıklamaya bıraktığımız linklerden indirerek, storelardan indirerek pratikler yapabilirsiniz. Uygulamayı tanıyabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer yorumlarınız varsa, belirtmek istediğiniz şeyler varsa, ekstra katmak istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz, belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz. İyi günler dilerim.